Selamlar arkadaşlar. Geçen sene çektiğim videonun birebir aynısını çekiyorum şimdi, hadi. Geçen sene çektiğimin birebir aynısını çekiyorum. 2023 yılında WWE ve güreş dünyasında olacakların tahmin edildiği siteler bunlar. İşte Give Me Sports var, Sportster var, What Culture falan var. Bakalım 2023 yılında nelerin olacağını tahmin ediyorlarmış. Şöyle bir ben bir içeceğimi de alayım. Şöyle bir keyifli bir video çekeyim bakayım sohbet tadında, hadi. Hadi bakalım. Bu yıl neler bekliyormuş bu arkadaşlarımız. Give Me Sport'tan bir tane Bray Wyatt Goes Undefeated var mesela. Bray Wyatt yenilmez. Valla 2023 yılında yenilmez bir Bray Wyatt mantıklı geliyor bana ya. Sonra da bir yıl sonra da buna reaksiyon çekerim. Geçen yaptığım gibi. <laughs> Olur bakalım neler olmuş neler olmamış. Güzel olur ya tabii. Yaşarsak bir sıkıntı, kaza bela olması. Bray Wyatt'ın undefeated olacağını düşünüyorlarmış. Yenilgisiz şekilde. Bence çok mantıklı bu arada. Yani zaten bu kadar maça da çok çıkmıyor. <laughs> Bilmiyorum artık ne olacak. Çok mantıklı geldi ama bana. Devam edelim. Bron Breakker <laughs> RAW After WrestleMania'da debut yapacak. WrestleMania'dan sonraki Raw'da debut yapacak. Şimdi abi geçen sene de konuşmuştuk bunu. Aynısını diyorlardı. <laughs> Yine aynısı bu arada. Bron Breakker gelir ya falan. Henüz olmadı bakalım. 8. Rhea Ripley enters both Royal Rumble matches. Oha! Bu nasıl tahmin lan? Rhea Ripley hem kadınlar hem erkekler Rumble'ında güreşecek. İsterim ha, şu an düşündüm. Şu an düşündüm, istermişim. <laughs> Çok fark ettim. Çok iyi oldu ya. Valla çok... Harbiden güzel olur ya böyle bir şey. Kardeşim Nia Jax yapmamış mıydı onu falan. Rhea Ripley alasını yapar bu arada. Hatta Rhea Ripley birkaç kişi de eler gibi geliyor bana böyle. Çıtır çerez orada gezinen işte birileri falan varsa. Lotharios'lar falan böyle. <clears throat> 7. WWE New Japan Forbidden Door is opened. Abi Allah Allah, nasıl da tahmin ettiniz bunu acaba? Forbidden Door is opened da yani öyle oranın şampiyonu gelip bilmem ne falan ben pek olmayabilir. <clears throat> Ama böyle Rumble'da işte oradan bir Kairi Sane falan. Belki olabilir bunlar. Olabilirdir, olacak zaten. <laughs> Stone Cold wrestles more than one match. Birden fazla maça çıkacak demişler 2023 yılında Stone Cold. Nasıl yani? <clears throat> Kaldırabilir mi acaba? Hem WrestleMania 39'da belki de SummerSlam'de de güreşir falan yazmışlar. Ya bu bana pek mümkün... Yani aslında Stone Cold kendini iyi hissettiği zaman sanki maça da çıkar gibi geliyor. Bir maça kesin çıkacak gibi sanki. Hazırlanıyor. Ama iki maç diyor burada. Bilemem. Cody Rhodes doesn't win world title. Bak bu şimdi çok önemli bir konu işte. Cody Rhodes WWE şampiyonu olamayacak diyor abi. Kemeri kazanamayacak.
Düşünüyorum şu an. Kemer Roman'da olduğu sürece bunun olması zaten zor. Roman kemeri veya kemerleri. Kemerler ayrılırsa kazanır Cody. Bak, kemerler ayrılırsa, Seth'e falan geçerse, o geçen sene <laughs> yaptığımız videolarda falan konuştuğumuz şeyler olursa Cody kazanır kemeri. Ama Roman çift kemer devam ederse orası birazcık yaş. O yönden katılabilirim birazcık. Logan Paul ana kemer kazanacak. Ya tamam, iyi güreşçi, bir şeyler yapıyor da sanki bunu yapmayayım gibi ya. Bunu yapmazsınız gibi. John Cena 17. kemerini kazanacak. Ana kemeri. Çok büyük bir iddia bu ya. <clears throat> Bir şekilde 2023'te kazanacak diye tahmin ediyoruz demiş. Yani yok abi ya, o kadar da değildir. Bilmiyorum da ya kazanması gereken kişi kesinlikle John Cena. John Cena o rekoru kırsın abi. John Cena'ya siz GOAT diyorsanız, John Cena ne zaman görünse bilmem ne olsa greatest of all time diyorsunuz ki bakın ben bu videoyu tam son SmackDown'un gününde çekiyorum, haberiniz olsun. SmackDown'un gününde çektiğim için orada ne oldu ve ileriye dönük ne olacak bilmiyorum. O yüzden erken çektiğim için bu videoyu ona göre yorumlayın. John Cena'nın kesinlikle bence eğer siz GOAT diye adlandırıyorsanız, of ben orada bir şey gördüm aşağıda. Allah! Şenlik başlıyor. Neyse, GOAT diyorsanız kemeri de verirsiniz. Roman Reigns face olacak. 2023'te zannetmiyorum. Roman'ın 2023 yılında face olacağını zannetmiyorum. Roman kemerleri kaybederse, bir şey olursa falan gider, bir süre gelmez, ilerleyen bir dönemde olabilir. Face olarak geri dönebilir ama 2023'te zannetmiyorum. Hadi hayırlı olsun. Hadi buyurun. CM Punk geri dönecek. Ya bu tam böyle söylentilerden zaten yola çıkar. Abi ben herkes geçenlerde YouTube'da şu güreş camiasında benim de tanıdığım arkadaşlar arasındaki Big Three biliyorsunuz. Yağız, Onat, Kero, üçünü de konuk aldım. Üçü de CM Punk döner dedi ya. Döner abi dedi. Parası uygun ortam. Evet, uygun ortam olduğu sürece herkes zaten döner de. Abi CM Punk bana öyle hissettirdi ki şey gibi yani. Ben lafımı yutmam bilmem ne falan diyen biri de dönmesini çok isterim. Dönerse de oğlum hani o kadar şov yaptın derim ama. O hakkı bana verin lütfen. Siz de diyebilirsiniz. Başka biri de diyebilir. Ama dönmesini çok isterim ya. Evet, sıradaki şeye geçelim. Screen Rant'e geçelim. Bakalım Screen Rant neler tahmin etmiş. Bron Breakker debut. Tam bu aynı şeylere geçiyorum abi. 2023'te olacak. Rhea Ripley main event diyor. Bir pay-per-view'de main event yapacak diyor. Kadınlar eğer bir main event olursa Rhea Ripley'nin 2023'e hükmedecek kişilerden biri olduğunu net düşünüyorum bu arada. CM Punk Money in the Bank'te mi geri dönecek?
Bu arada kontratı var zaten AEW'nin. Onu da söyleyeyim de bakın. Şu an hemen pat diye falan gelemez yani. Devam. Cody Rhodes WWE Chase until 2024'e kadar, yani bu yıl şey olmayacak diyor yani kemer. Bak bunu çok kişi söylüyor bu arada ya. Cody Rhodes bu sene de kemer kazanamayacak ama mantıklı gibi de geliyor bana. Raquel Rodriguez levels up and wins Women's Championship. Mantıklı. Bence Raquel 2023 yılında kadınlar kemeri kazanabilecek seviyeye yükselecek diyor. Mantıklı bence. Bak bu olabilir. Çok fazla sorgulamamıza gerek yok bence. FTR returns as feud with year can... Oha! FTR WWE'ye geri dönüp Usolarla yılın feud'u hani denebilecek seviyede şeylere falan çıkacak. Ben FTR'ın WWE'ye dönmesini 2023 yılında düşünmüyorum ya. Ama bunu isterler. Kesinlikle isterler. Çünkü FTR acayip bir boyuta. Austin Theory ends... Aa, top babyface olarak 2023 yılını babyface olarak. Top babyface olarak. En tepedeki babyface karakter olarak mı bitirecek 2023'ü? Abi ben öyle düşünmüyorum. Bence şu an Austin Theory kesinlikle heel olarak yoluna devam etmesi lazım. Daha henüz değil o babyface. Tam şu an bir yıllık bir süreçten bahsediyoruz da. Yok abi. Ya onu çok iyi bir senaryoda Roman'ın karşısına ileride falan çıkarırsam belki face turn de yok ya. Ya bu bence henüz değil. Rock goes one last time. Of! Son bir kez full time bir süreci olacak diyor Rock'ın. Aa, isterim be. <clears throat> Son kez one last time. Full time ama. Full time bir belki hani 3 ay 4 ay, anladın mı? İsterim. Bunu yaparsa zaten Roman'la feud'a da girer yani. Evet. Sportster'a geçelim şimdi arkadaşlar. Bakalım. Bak hep farkında mısınız? Hep CM Punk, Rhea Ripley. Rhea Ripley zaten bence 2023. Dur ben bir de öyle video çekeyim lan. 2023'te beklentilerim böyle, tamam mı? Kimler bilmem ne falan. Dur bakalım. Sami Zayn dethrones, Sami Zayn Roman Reigns'i indirecek diyor. Tahttan indirecek falan. Abi mümkünatı olan şeylerden biri bence. <clears throat> Bence mümkünatı olan şeylerden biri. Süper bir hikayeyle bunu yedirirseniz insanların da hoşuna gider. Çünkü şu an Sami Zayn çok destek alıyor. Böyle bir konumdayken bence bunu yaşatabilirler ona. <clears throat> Charlotte Flair doesn't win WWE Champ. Win a Championship. 2023 yılında Charlotte hiç kemer, yani şampiyonluk kazanamayacak. Bu bence mümkün bir şey ya. <clears throat> Bu bence mümkün. Çünkü hali hazırda daha farklı şeyler yapacak birileri de var. Bence mümkün ya. CM Punk'ın geri dönüşü. Artık bunu 50 kere de tekrar etmeyeceğim. Acayip bir boyuta geldi çünkü yani. Herkes CM Punk. Rhea Ripley wins Women's Royal Rumble. İnşallah. Geçenlerde bir canlı yayında da söyledim. Oğlum Allah Allah. Salak salak reklamlar açılıyor ya. Tamam kardeşim. Evet bir şey iç çamaşırı. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Ne alaka? Arkadaşlar geçen canlı yayınlardan birinde de söyledim. Kadınlar Rumble maçını yani inşallah beraber izleriz. Siz de burada olsunuz. Çünkü benim Takipçilerimin çoğu öğrenci. <clears throat> Ve öğrencilerin bir yarı yıl tatili olacak. Ve Royal Rumble o yarı yıl tatiline geliyor. Ve Raw 30 o yarı yıl tatiline denk geliyor. <clears throat> Çok iyi. Oraya denk geliyor diye hatırlıyorum ama neyse. <laughs> Rumble izlerken, kadınlar Rumble maçını izlerken canlı sizlerle beraber Rhea Ripley'i gördüğüm anda benim favorim Rhea Ripley olur. Bak, çok samimi söylüyorum. Favorimi geç. Ben tutarım Rhea Ripley'i. Gerçekten tutarım. O çünkü bak geçen daha önceki Rumble'larda falan mesela böyle 2021'de falan tutuyordum. Bianca ile Rhea Ripley'i tutuyordum. Birinden biri alsın diyordum. İkisi de finale kadar kaldı. Bianca aldı. Ondan sonra hadi Ronda Rousey falan okey, onu geç de bu sefer Rhea Ripley geliyor, gelmesi de lazım. Rhea Ripley defeats Bianca Belair. WrestleMania'da Bianca'yı yenecek Rhea Ripley. Çok isterim. E zaten Rumble'ı kazanırsa ona gider ya. Çok isterim bu arada bunu. Vallahi çok isterim. Ama sanki bir tık yine bana Charlotte gidecekmiş gibi geliyor Bianca'yla da. Rhea Ripley gidip Bianca'yı yensin ya. Bak bunu isterim işte. Street Profits split. Street Profits ayrılacak. 2023'te. Ayrılırlarsa kendileri için kötü olabilir ya. Bray Wyatt will be undefeated. Bak, herkes bunu söylüyor, gördünüz mü? Bray Wyatt undefeated yolunda. Ya birbirlerinden esinleniyorlar zaten de. Bakıyorlar. Doğru buluyorum. Bu bence de undefeated olarak yoluna devam edebilir Bray Wyatt. Çok da mantıklı. Chad Gable United States. Çok istediğim bir şey bu. Çok isterim işte. Chad Gable'ın United States şampiyon olması. İnşallah olur lan. Bak, bu tahmininiz çıksın. Bu çıksın. Bunu çok isterim. Çünkü Chad Gable bana göre gerçekten o seviyenin güreşçisidir. Üstüne çıkamayabilir WWE'de artık. Doğruya doğru. Ama eğlence desem var, performans desem var, ring içi desem var. Mikrofon desen çok rahat konuşuyor. Chad Gable bence gerçekten yetenekli ve kesinlikle bir United States'i olsun ya. Çok isterim onu bak. Lacey Evans becomes SmackDown Women's Champion. Pek bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Lacey Evans'la ilgili şu an çok bir gelecek göremiyorum ama her seferinde bir şey yapacaklar, yapmıyorlar. Yapacaklar, yapmıyorlar oluyor. Bir şey diyemeyeceğim. Big E returns and wins World Title. Wow, bu çok ağır oldu be. Big E geri dönecek ve ana kemer kazanacak. Big E o boyun sakatlığından geri dönerse çok isterim dönsün. Full recovery. Ama ana kemer Big E'nin sanki bir dönemi daha olur gibi ama o bu dönem mi olacak onu bilmiyorum işte. Devam. Son kaynağımız da What Culture zaten. Buraların güreş dünyasının önemli yerlerinden biri de. Demiş ki AEW deactivates at least one of its championship. Championship yani kemerlerinden bir tanesini, en az bir tanesini iptal, deaktive edecek yani artık iptal edecek. Mantıklı ya, çünkü çok kemer bazen can sıkabiliyor. Hadi bakalım sıradaki haber neymiş? At least one notable promotion shutters. En az bir promotion sıkıntıya girecek. Sıkıntıya girecek bir şeyler olacak falan demiş böyle diğer hani işte AEW, New Japan, diğerleri falan. Bununla ilgili pek bir şey diyemem ama ekonomik krizler falan mı acaba ya? Neden? Eddie Kingston wins the big one. Eddie Kingston bayağı big one tak diye.
Kemer falan alacak, ana kemer. Vallahi bilmiyorum. Eddie Kingston AEW'da bilmiyorum ya. A major babyface turns heel. Jon Moxley heel olacak. Bu olabilecek bir şey bu arada. Bu çok olabilecek bir şey. Çok mümkünmüş hatta. Devam. The people turn on Triple H. İnsanlar Triple H'e nasıl yani? A lot of people never got on board with Triple H. Evet. Bir sürü kişi Triple H'e şey yapacak. Triple H'e artık sırtını çevirecek. Niye? It will reflect. Yani bir şeyler olacak herhalde. Ondan sonra mı? Oğlum, burada şu an baya baya sıkıntılı şeyler konuşuyor. Ya What Culture çok rahat bir dil kullanıyor bu arada, biliyorsunuz. Ben de o kadar büyük bir kuruluş. Ben de çok şey yaparım da. İlginç geldi bu bana mesela. Bilmiyorum, olabilir mi acaba? Tension develops in the AEW. AEW ile New Japan partnerliği arasında bir mevzu. Çok iki tarafı da bakmadığım için şu an bilmiyorum. Vince McMahon is inducted in WWE Hall of Fame. Bak, bunu çok söylüyorlar bu aralar. Vince McMahon Hall of Fame olacaktı 2023'te de. Ben sanki ilerleyen bir dönemde olmasının daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü tam da şu an birazcık çok eleştiriliyor ya Vince McMahon. Ya şey, bu bir taktiktir abi. Gündemde negatif olarak varsanız o gündem sakinleştikten sonra bir şeyler yaparsınız. Bence o ilerideki yıllarda, bence şu an olmasın yani. <clears throat> CM Punk shall be fulfilled. Prophecy. Belki hep bir CM Punk geliyor. Never say never işte al. WWE. Yani <laughs> lafını yutacak ya. Oğlum, herkes WWE diyor bu arada ya. Ama oğlum bak, bu arada bir şey diyeceğim. CM Punk'ın AEW'ye dönmesi, ya AEW dönmesi değil, güreşe dönmesi, AEW seçerek güreşe dönmesi ne kadar büyük bir olay da hatırlıyorsunuz. WWE'ye dönmesi, çarparsınız bunu. O kadar laftan sonra bir de. Çok verimli performans verir mi ringde? Veremeyecek. Çok belli artık. Görebiliyoruz bunu. Gördük de yani. Ama mikrofon olsun, hikaye olsun, zaten WWE'de bunlar AEW'dan daha birkaç tık üstte olduğu için önem açısından bence CM Punk çok verimli şeyler sunar ya. İsterim bak. Bunu isterim. Harbiden isterim ya. Bu da şey olur herhalde. Hani bir jenerasyon hep Jeff Hardy dönecek mi? Jeff Hardy, Jeff Hardy dedi. Sonra Jeff Hardy döndü. CM Punk şimdi ya. Bu yıllardır sorulan soru. 7 yıldır CM Punk döner mi? Alın döndü demek istiyorum ya. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Onu canlı tanık olmak istiyorum. Anladınız mı? Canlı yayında sizlerle beraber bir CM Punk'ın dönüşüne tanık olup o videonun, o canlı yayının video halini, kapağını CM Punk geri döndü yazmak istiyorum ya.
Vallahi güzel oldu. Şu an çok mutlu oldum. Huge scrap breaks out across major events. Rollout falan. Geç abi. Bir numara ne bakalım. Bray Wyatt will get repackaged again. <laughs> Bray Wyatt tekrardan repackage, tekrardan işte farklı bir şeye falan çevrilecek bir şeyler olacak diyor da. Abi Bray Wyatt'la ilgili bak, olumlu şeylerin sayısı var. Olumsuz şeyler de çok fazla, biliyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü hep böyle bir şeyler yapıyor. Artık bir şey olsun, anladın mı? Bir şey gösterdiniz bize, artık bunu bir yaşatın. 2023'ü bekledikleri çok açıktı. Rumble diyordum. Ha, öncesinde şey vardı ama. Ben bekliyordum. Day One'ı iptal etmeselerdi Day One'da zaten biz Bray Wyatt'tan bir şey bekliyordum ben de. Artık Day One olmadığına göre Rumble. Rumble'ı bekliyoruz. Bakalım. Bu da son tahmindi arkadaşlar. Hangi sitelerde? What Culture, Sportster, Screen Rant ve Give Me Sport'un şeyleri bunlardı işte. 2023 tahminleri. Bakın, bir söz vermeyeyim de ben de böyle kendi tam bir oturup bir düşüneyim, bir not alayım. Eğer unutmazsam yani ya da vazgeçmezsem. Bir de kendi tahminlerimi yapayım bak, ama şey de olacak böyle. Hani bu kadar genel değil de daha minimal şeyler bile görebiliriz. Mesela geçen sene tahminlerinde var, Dominic heel turn yapar falan. Onun gibi bir şey olabilir mesela. Daha minimal tahminler de yapabilirim belki. Haberiniz olsun. Ben kaçtım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. 2023 bomba gibi başladık. Umarım böyle devam eder.